Emekli vatandaşlarımızın merakla beklediği Kurban Bayramı ikramiyesi 1100 TL ne zaman hesaplara yatacak sorusu cevap buldu değerli izleyicilerimiz. 2021 yılının ikinci ikramiyesi olan Kurban Bayramı ikramiyeleri 13 ila 16 Temmuz tarihlerinde hesaplara yatacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, 13 Temmuz ila 16 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatacak. İşte SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı kapsamındaki emeklilerin ikramiyelerinin ödeme tarihleri. SSK emeklilerine 13 Temmuz'da ve 14 Temmuz'da 2 gün boyunca yatırılacak SSK emeklilerine. Bağkur emeklilerine 15 Temmuz tarihinde 1100 TL bayram ikramiyesi yatırılacak. Değerli izleyicilerimiz, emekli sandığı emeklilerine ise 16 Temmuz tarihinde 1100 TL hesaplarına yatırılmış olacak.